Benden mi? Ha? Antep fıstığı var mı? Anlamadım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün birisine aşık oldum. Budur bu bak. Görüyor musun? Adamın kralı budur.
Ömrüm.
Bunu çok severim. Yani böyle çok severim, tak severim.
Aşkım, baksana bana aşkım. Güzel ya. Dağ başında mıyız ya? Ne oluyor?
Ne biçim laflar bunlar? Kendine gel.
Hayvan! Keşke seni tanımasaydım. Sana.
Benim kalbimi bir kere kırdın sen. Çok gerçekten çok kötüyüm, yemin ederim.
Üzeni üzeceğiz. Ee, biz de iyilik meleği değiliz.
Bal komasına giren ayıya böyle sitem
Geçmiş bitti. Geçmiş geçmişte kalır.